Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Mahmut'la Usta Fikirler hoş geldiniz. Ateş de çek baba. Bak ateş, ateş de yaktık arkadaşlar. Göleti de geldik, göletimize de geldik. İkinci gölete, çamur içinde. Bak bu abimiz de burada. Ne yapayım, mantar mı topluyorsun? Sadık baba. <laughs> Mantar topluyor. Arkadaşlar bak bana çiçek getiriyor. Erkek arkadaşım bana çiçek topluyor arkadaşlar böyle bak. İnanmıyorsanız burada. Erkek arkadaşım burada. <laughs> Sadık baba <laughs> gel buraya. Çiçek bak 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 adam adam. Adamın dibi. <laughs> Geldik arkadaşlar, oltayı da attık. Çek babam oltayı da. Bak. Arkadaşımız çekiyor sağ olsun, bak bir kardeşimiz arkadaşlar, bak oltamızı attık. Ama icraat yok. Bak orada da bir abimiz var. Fileme atıyor yine. Ona da sordu. Orada da bir şey yok.
Buyur arkadaş.
Vallahi ah işte bak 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 bak. Çok incesin. Çok naziksin. Allah razı olsun senden. Ver bakayım. Ver şu mübarek elini bir öpeyim.
Estağfurullah.
<laughs> Sağ ol, eksik olma.
İnşallah işin gücü rast gider abi.
Eyvallah sağ ol arkadaşlar, geldik ama bak işte yok. İcraat yok. Solcan atıyoruz. Aldık bir tane olta, bir test yapalım dedik. Olmuyor abi dedi Mahmut abi balık videosu çekme. Al geldik. Soğukta çekmeye. Çıkmıyor abi, ne yapayım yani. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok yani. Ah solucan duruyor. Bir buçuk saattir aynı solucan. <laughs> Dört tane solucan kaldı Sadık abi. Bak ona göre hareketini yap. Aa, atar, bakar mısın ya? Sanki şey atıyor ya. Bak bak bak. El bombası gibi atıyor ama icraat yok. Nerede kazıklar?
Kazığa gerek yok bu böyle.
Hani Mahmut'la Usta Fikirler yaptı, kazıklar nerede? Yok.
Getirmedin ki.
<laughs> Getirme. Bırak ya, yapacağım sana bir tane hediye arkadaş. Eyvallah. Sen bir şeyler söylemek ister misin Sadık Baba?
Ben ne söyleyeyim, ben gittiğim yeri kurutuyorum ya.
Evet, bana da öyle geliyor. Bana da öyle geliyor. Gittiğimiz yeri kurutuyoruz. Çok kuruttuk ya. Bir tane, bir tane numunelik bile çıkar da gösterelim bari. Sadık Baba.
Ya vurursa?
Bir tane, <laughs> bir tane numunelik çıkar da görsünler bari.
Ya Allah'ım yüzümü kara çıkarma ya.
Ay Allah ya Rabbim ya Resulallah ya. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Öpüyorum. Saygılar. <laughs> Karacaoğlan'ın küçük göletine gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Büyük göletinde şakıttırdık, alladık. Orada da pullayacağız. <laughs> Orada şimdi bakacağız bakalım. Burada şakıttırdık. Her yerimiz çamur, sucuk gibi oldu. İnşallah hasta olmaz ya. Vallahi billahi arkadaşlar.
Mahmut abi.
Hadi bakalım Sadık abi. Mahmut'la Usta Fikirler.
Evet.
<laughs> Karacaoğlan Göleti'ne hoş geldiniz.
E, fikirlerinizi alalım.
<laughs>
Benim, benim fikrim balık çıkmadı.
Sadık Bey buyurun.
Benim fikrim fikir değil o zaman.
<laughs> Peki.
Abi bu Kel Mahmut'un yüzüne oluyor.
Abo Mahmut abi. <laughs> Gel Mahmut'un yüzünden oluyor. Bak adam ne güzel video çekiyor. Abi sen niye hakaret ediyorsun bana Sadık abi?
Abi kelsin.
Bak ne güzel geçen de burada İngilizce çevirdik Türkçe'ye.
Yo ben ikinciyi bıraktım artık, Türkçe konuşuyorum.
Bırak. E tamam Arapça yaparsın <laughs> ne değil. Hani orada abiler vardı bak kazık. Arkadaşlar bak orada diyor iki tane adam var diyorlar.
Biri git. Bak biri kayboldu. Ata yalansa yalan desin.
Leylek mi kuş mu ne bileyim karabatak mı bunlar.
Ya kuş mu leylek mi diyor ya.
Sadık abi kafa kırıyor bizimle burada ya arkadaşlar.
Bak şimdi ben gideceğim bakacağım geleceğim şimdi.
Vallahi kafa kırıyor. Bak şamandıramızı da çek. Bu akşama e, e, yılbaşı yapacağız <laughs> arkadaşlar. Kısmetse geldik dolaşmaya. Bak görüyor musun? <laughs> Hiçbir şey çıktığı yok, yemliyoruz burada. Geldik yemleme. Tebrik ederim Sadık abi. İşte bak adam. Adam gibi adam. Balık beslemeye geldik arkadaşlar. Hani diyorsunuz ya Mahmut'la Usta Fikirleri balığa gitmişsin. Geldik abi. Yok balık, ne yapalım yani? Balık yok. Ne var?
Çevir abi.
Çuval var. <laughs> Çuval var arkadaşlar. Saygılar. Hadi bakalım.
Çevir abi.
Sadık abi senden de bir şeyler bekliyoruz yani.
Bekleyeceğiz abi.
Bak sis ne o? Kalkmaya başladı yavaş yavaş. Saat kaç?
Bu adam,
Kaçtayız abi, saat kaç?
ata o adamın teki nereye gitti kurban olayım ya.
Kaçta geldik biz buraya? on iki on birde geldik.
Vallahi yüzmeye gitti herhalde Sadık amca.
on birde gelmedik. on birde daha yollardaydık abi.
<laughs> O yollarda mıydı? Neyse bir saattir buradayız.
Tık yok. Yine bana ekmeğe harcamayalım da.
Manzara güzel, yer güzel de.
O zaman iki bin yirmi üçün son videosu. Kapat Mahmut abi.
Evet, son videosu. Saygılarsa herkese sağlık, mutluluk arkadaşlar. Hepinize. Hepinize sağlık, mutluluk, saygılar.
İnşallah iki bin yirmi dörtte balıkların alıp götüreceğiz.
İnşallah. <laughs> İnşallah, inşallah Sadık abi.
İnşallah.
Soyunu kurutacağım balıkların.
Obo!